Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Ah, yine yollarda bir ben. Kanalım adını değiştireceğim. Özlem'in Renkli Hayatı değil, Özlem'in Yoldaki Hayatı değil. <laughs> Özlem yollarda, Şoray Uzun yollarda vardı ya. Benimki de Özlem yollarda olsun. Evet, anam o arabaya biniş neydi kız? Arabaya baktım tövbe. Ee, bir dakika. Şimdi bugünkü videoda olur mu bilmiyorum ama herhalde zannedersem bugünkü videoda olmayacak ama şimdi et almaya gidiyorum. İç yağ alacağım ve evde kavurma yapmaya karar verdim. Sizi şöyle koysam durur musunuz? Durmazsınız. Ne için durmuyorsunuz ya? Aa, nereye koyayım ben sizi? Neyse, hiçbir yere koyamadım sizi. Alnım çok kötü oldu. Bakın soğuktan e, cildim iyice kurudu. Çok yağsız bir cildim var. Çok kuru bir cildim var. Neyse. E, şimdi Türk marketine gideceğim. Kasap reyonundan bir kilo et alacağım. üç yüz dört yüz gram da iç yağ alacağım. İnşallah iç yağ vardır. E, evde kavurma yapacağız. Evet. Onun dışında da ayrıyetten iki üç parça bonfile etinden alacağım. Onu da birazdan şöyle güzel hemen bol tereyağda hemen böyle bir kızartıp üzerine iki tane yumurta kıracağım. Acayip canım çekti sabah sabah. Çocuklar da seviyor biliyorsunuz. Onun dışında bugünkü planlarımız neler? Ee, Özge'ye gideceğiz. Özge'de bugün sizlere güzel şöyle bir <laughs> mutfakta yemek hazırlığı videosu yapacağız. Ama e, bakacağım bakalım evdeki çektiklerimle oradaki çektiklerim, eğer baktım çok fazla oluyorsa bugünü ikiye ayırırım. Ama baktım çok değil. E, o zaman hepsini tek videoda yaparım. Bilmiyorum, bakacağız artık. Bu işler böyle. Film yapım işleri böyle arkadaşlar. Bakacağız. Edit aşamasında karar veriyorum bu arada bunlara. Günü ayıracağım mı ayırmayacağım mı? Ona göre de fazladan açılış videoları yapıyorum. Kız zor, bizim işimiz de zor annem. Valla. Neyse bakalım. Ee, iki dakika gidelim markete, alacaklarımızı alalım gelelim. Özge'de yapacağımız yemeğin e, maisfanı yapacağız. Benim daha önce okulda yapmış olduğum, öğrendiğim ve böyle ne bileyim senede iki üç defa yaptığımız bir yemek. Ee, kıymalı, domatesli, kremalı bir risotto tarzı böyle mısırlı bir yemek. Neyse. Öyle bakalım. Daha henüz kahvaltı yapmadık. Çocuklar bir tost yedi birer tane. Ben bir kahve içtim. Ee, öyle. Hadi bakalım bugün bize neler getirecek, bugün neler yapacağız hep birlikte görelim.
Şimdi bu niye bir doksan dokuz? Bu Çiloğlu'nunmuş. Ha, bak benim Çiloğlu'nunkini alıyormuşum. E ne yapayım? Şekeroğlu'nunkini alayım bir de bir doksan dokuz. Niye iki euro vereyim? Öyle değil mi? Dibek de çok seviyorum. Dibek evde var. Oha sekiz euro. Puh. Neyse. Bir de seni deniyorum bakalım. Ömer Şekeroğlu bir doksan dokuz. Şekeroğlu Menengiç kahvesi aynen. Ay hadi bakalım. Evet, marketten geldim. Şöyle sizi şuraya sabitleyeyim hemen. İki dakika poşetlerimi bir boşaltayım. Ondan sonra sizlere hemen şöyle neler aldığımı göstereyim. Ondan sonra da hızlıca bir kahvaltı hazırlamam lazım. Çünkü artık acıktık. Saat oldu bir. on iki buçuk. Neyse. Çok şükür artık okullar başlıyor. Kız doyuramadım abi çocukları, yemin ediyorum. Kapıyı açın. Uyandan bir masraf, bir masraf, bir masraf. Gene Türk marketinde verdim yetmiş sekiz euro. Bir şey de yok orada. Hadi neyse bir şey yok demeyeyim. Et aldım. Et aldım. Alabilir miyim küçük tripodumu? Anahtar, anahtarlığı az. Dün kendime şöyle ev tripodu aldım. Bundan var ya bilmiyorum kaçıncı kez aldım. Bir tane aldım, annem beğendi, ona hediye ettiydim. Bir tane aldım İstanbul'da Elif Alptekin çok beğendi de ona hediye ettiydim. Bir tane Özge hediye ettiydim. Bir tane arkadaşın kızına hediye ettiydim derken kendiminkiler hep gitti. Ay, mutfakta da değişik açılardan video çekmek daha güzel oluyor. Ama bunu da açarken ben kıracağım yemin ederim ha. Hah. Tövbe tövbe. Aa, üstü çok şey, altı da zor açılıyor. Oo. Oo iyi. Güzel, beğendim. Yani fiyatı için gayet hoş bir şey. üç euroya almıştım. Çok sağlam mı derseniz çok da sağlam değilmiş. Güzel duruyor ama çok da sağlam değil. Kız ben bunca et ne almışım? Dana eti iki kilo. Bir de ben onu bir buçuk kilo olsun dedim. Bak iki kilo vermiş. Ha o kemikli et. Oha. Kilo almışım. Rakam yetmiş sekiz euro. Görülüyor mu? Neyse. yetmiş sekiz avro. Çevirdiğim zaman çok büyük eleştiri alıyorum. Girin Google'a sorun yetmiş sekiz euro kaç T L yapıyor diye. Ben söyleyince çok büyük eleştiri alıyorum. Özlem Hanım, Özlem Hanım, kıyaslama yapmayın.
Diye. Ki oysa ki ben asla kıyaslama yapanlardan değilim. Türkiye'ye gittiğim zaman bile aa bu euro olarak kaç oluyor? Aa çok ucuzmuş demem. yüz lira mı? Yok, yüz lira ben ona vermem. iki yüz lira mı? Vermem. üç yüz ooo hayatta vermem. Gibi şeylerim oluyor. Vereceğim şeyi veriyorum. Vermeyeceklerime de asla para vermem. Evet, şurada da vardı bir iki bir şey. Bunları hızlıca bir çıkaralım. Hızlıca yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra da güzel şöyle bir kavurmamızı yapalım. Kızım suyumuz mu yok? Niye musluktan içiyorsun?
Çünkü musluktan seviyor.
Allah Allah. Oturarak iç. Ayakta su içilmez. Evet, bir litre sütümüz var. Bir tane böyle ekmeğimiz var. Ee, bir tane şöyle serme. Mısır unundan serme. Ömer Şekeroğlu'nun menengiç kahvesi. Ay! Bak dedim ya, çok da sağlam değil. Çok sağlam veriyor. Ee, düdük makarna. Fiyonk makarna. Bir tane arpa şehriye. En ucuzundan <laughs> tereyağı. Normalde kerikot kullanmayı seviyorum ama hey, üç kırk dokuzdu kız. üç kırk dokuz ona vereceğime bir doksan dokuza bunu alırım. Yani. E, yumurtayı çiftlik yumurtasından aldım. Pahalıydı, iki altmış dokuzdu. bir doksan dokuzdu. Hatta üç kırk dokuzdu galiba. Yok, iki altmış dokuz mu? Ne öyle bir şeydi işte. Şöyle iki alana bir tane bedavaymış bir doksan dokuza. E, vanilyalı puding, çikolatalı puding, iki tane maya, yaş maya. Şöyle dana kavurma, hazır dana kavurma dört doksan dokuzdu. Ee, Öz Kayseri pastırma markasının. Bunu şimdi birazdan yapacağız. Bunu birazdan bol tereyağına bunu kavurup üzerine de iki üç yumurta kıracağız. Okullar başlıyor. Beslenme için şöyle iki tane salam. Ben bir şey demedim. Kaymak. Şöyle taze rulo Vakıf Kebir'in rulo kaymağı. Çok güzel görünüyordu. Dayanamadım. Mini sosis. Bundan da birazını yapacağız birazdan. Şurada şöyle biberim var. Patatesim var. Tiramisu, şu kedilerinden var. Tiramisu değil ama e, vanilyalı puding yapacağım. Üzerine de çikolata sos. Şunu da Selcan önermişti. Bingo'nun e, yumuşatıcılarını kullanıyorum. Türk marketini alıyorum. E, üç kırk dokuza galiba. Ama yemin ederim size çamaşırlar o kadar güzel kokuyor ki. E, bunu da geçen gün Selcan atmış bana. İşte bunu hiç kullandın mı biliyor musun diye. Yüzey temizleyici.
Dedim yok. Kullanmadım. Ama dedim sen kullanıyorsan memnunsan kullanırım. <laughs> Bir tane de bundan aldım. Bu da iki yetmiş dokuzda. Valla burada bile çok güzel kokuyor. Birazdan da temizlik yapıp evde onu kullanırım. Ee, şurayı göstereceğim ama şunları şuradan bir kaldırayım. Etlerde neler almışım onu ondan sonra göstereyim. Evet. Şöyle aldım sizi. Heh. Şimdi burada yedi euroluk ne varmış acaba? yedi euro tutmuş bu. Bu ganımca kıyma. Tam bir kilo. bir kilo dana kıyma. Bunun birazını Özge'ye götüreceğim yapacağımız yemek için. Ee, burada ne var? Kanat var. Kilosu üç kırk dokuzmuş. bir buçuk kilo almışım. beş euro yirmi dört sent tutmuş. Şöyle göstereyim hemen fiyatlarıyla birlikte. Tam bir buçuk kilo. Bu tam bir yemeklik, yemin ederim. Tek seferde benim uşaklar bunu küpletiyor. Bu ucuz. yedi yüz gram almışım. Kilosu üç doksan dokuzmuş. E, iki euro seksen üç sent tutmuş. Bu da iç yağ arkadaşlar. Kavurma yapacağım. Ama onu ayrı bir vlogda gösterebilirim. Bilmiyorum, bakacağım. Çünkü e, o dananın bir gün e, su, etinin suyu, kan suyunun akması lazım. Ondan sonra yapmak lazım. Yani bir gece eti bekletmek lazımmış. Şöyle iç yağ aldım. Şöyle. Ama bu da hep böyle kanlı. Ben bunu iyice bir temizlerim. Böyle kanlı manlı bırakmam. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Burada da kavurma yapmak için et aldım. Bir buçuk kilo. Bir kilo ete üç yüz gram e, iç yağ giriyormuş. E, ben de bir buçuk kilo et aldım. yedi yüz gram. Yani yağını ben birazcık bol tutmak istedim. yedi yüz gram da iç yağ aldım. Etin bir buçuk kilo almışım. İşte neredeyse bir altı yüz. on euroymuş kilosu. on beş altmış iki tutmuş. Et çok güzel ama bugün et gerçekten çok güzeldi ve inanılmaz da doluydu zaten. Çünkü et taze gelmiş. E, o yüzden de et reyonu inanılmaz bir şekilde doluydu. Eti de boyun kısmından, yağlı kısmından aldım. Çünkü içine e, az bir şey kendi yağın, etin kendi yağından da girsin istiyorum. Şöyle tam bir kol. <laughs> Şöyle güzel. Bonfile yoktu maalesef. Bonfile alacaktım e, birazdan pişirmek için. Ama ete bakın. Zaten bunu o yağın içine attığın an et löp löp e, pamuk gibi olacaktır diye düşünüyorum. Bu yani tamamen kavurma olacak. Bir de baktım kemikli et o kadar güzeldi ki. Kemikli etin kilosu da yedi euroymuş arkadaşlar. altı doksan dokuz, ben de bir dokuz yüz yani seçtim parça neredeyse iki kilo. E, on üç euro kırk bir sent tutmuş o da. Bunu da böyle kavurmalık diye e, parçalattırdım. Ama sonra ben kendim de birazcık İncelerim bunu. Şöyle iki kilodan kemikli et. E o zaman yetmiş sekiz euro tutması normal yani, bayağı et almışım. Kıymasıydı, etiydi. Şöyle ince ince yaptırdım. Kavurmalık olsun dedim. Haşlamalık değil. Haşlamalık yapınca şey yaptırıyorum. Vallahi kemikten çok et vardı arkadaşlar. Baktım bayağı böyle etli. Ondan sonra şöyle kavurmalık. Ay Ömer hep döktün ya. Topla onları. Şöyle. Böyle. Böyle. Bunu tabii ki ben temizleyerek halledeceğim. Neyse böyle bakalım. Bunları şimdi şöyle bir kenara atayım. Bunları birazdan halledeceğim. Önce bir karnımızı doyuralım. Bir aç karnımızı doyuralım. Şurada dursunlar. Ondan sonra bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tavamın altını açtım. Daha önce hiç kavurma yapmadım. Öyle internetten izlediğim kadarıyla kavurma kavuracağım. Hmm. Çok güzel bir cümle oldu. Kavurma kavuracağım. Ee, bunu böyle açtım. Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz. Şimdi böyle küp küp doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, kedi ciğerine benziyor. <laughs> Kedi mamasına benziyor ya aynı. Tübe tübe. Neyse. Şöyle. Masa temiz mi Gülşen?
Hı hı.
Tamam, bunları taşıyıver çocuğum hadi. Şöyle. Ondan sonra tereyağı, tavayı kızdırdım. Şimdi tereyağını atacağım. Benim bir kameramana ihtiyacım var ya. Az yiyeyim de kameraman tutayım kendime. Ay. Neyse. Baya baya kedi mamasına benziyor. Neyse öyle demiyoruz. Bu kavurmadan da kendim yapacağım bakalım inşallah. Ee, becerebilirsem ki beceririm diye düşünüyorum. Yapamadığım şey yok. Evelallah elimden ya kaçan ya uçan. Öyle mi deniyordu? Kavurmayı evde yapacağız ama büyük ihtimalle onu yarınki vloglarda falan anca denk getirebilirim. Dediğim gibi çünkü eti süzgece koyup bir gece bekletmemiz lazımmış. Ee, hiçbir şekilde sulanmaması için. Gülşen e, çatalları bulaşık makinesinden veren kızım. Çünkü bulaşık makinesini boşaltmam lazım. Kaç tane çatal çıkarttım? Ay bu yıkanmamış. E, Nutella mı kalmış? bir, iki, üç. Küçük çatallarımız nerede ya?
Abu. Bir düşün. Ekmekleri de götür oradan. Zo, sizi azıcık şöyle yakınlaştırayım mı?
İkisini mi?
Ha, ikisini götür. Evet. Buna acaba tuz falan konuluyor mu ki? Baharat. İnternetten bakmak lazım. Tuzu, karabiberi falan. Aa, karabiberim yoktu bak benim, ben karabiber alacaktım ya. Artık koyuyorum. Haydi bismillah. Tereyağı da güzel koktu ha. Oh, mis gibi koktu. Hmm. Şimdi buna ekmek bam bam bam. <laughs> Bunu yumurtasının aslında sarısını kırmadan yapmak lazım. De o şekil olunca da Mikail yemiyor. Yüzüne alınmıyor ya. Neyse bakalım, bunu böyle bir kavuralım. Arkadaşlar şimdi deniyorum. Şöyle. Çok güzel. Biz bayıldık. Mikail çok beğendi. Gülşen çok beğendi. Aslında Ömer Halis de beğenir de sosya taktı sosu ya. Böyle bakalım. Şimdi karnımızı doyuralım. Buraları toparlayalım. Ondan sonra bakacağız bakalım. Bugün daha neler yapacağız. Evet arkadaşlar, Özge'ye gitmeyi yarına bıraktık. Özge'ye dedik yarın gideriz. Kızlarla. Şimdi valla etrafı hep tereyağı sıçradı. Tereyağı kızgın ateşte, kızgın ayarda kızdırdım. Anam şey bulamıyorum kız. Şimdi şöyle hızlıca bunu, Allah la ilahe illallah. Aa, kepçe bulamadım, şaka gibi. Şöyle kızgın ateşe aldım. Ve kızgın tereyağının içine kemikli etimi koydum. Mühürlüyorum. Tereyağı ile mühürlüyorum. Tamam mı? Hızlı bir şekilde. Bugünün akşam yemeğini de yapalım. Ondan sonra bugünü de böyle akşam yemeğinden kapanış yaparız. Çünkü demin şöyle bir videoma baktım. Bayağı uzunca bir vlog olmuş.
Vallahi bu saate kadar ne yaptım? Kitap okudum, evi süpürdüm, evleri kaldırdım, kahve içtim, azıcık yattım, uzandım, televizyon baktım derken bugün akşam ettik ve çocuklar acıkmaya başladı. Şimdi şöyle bakın tereyağında hızlı hızlı sulanmasına fırsat vermeden hızlı hızlı çeviriyorum. Etleri de bayağı iri iri yaptım, yahni gibi. Bakın. Ama şimdi etrafını şöyle bir kere silmem lazım ya. Vallahi çok rahatsız oldum. Anam bir tane et kalmış kız orada. Ay hep rahatsız oldum çünkü. Hı. Şöyle hızlı hızlı. Güzel bunu böyle soteliyorum. Şey pardon, mühürlüyorum. Bakın et zaten şu an var ya pişti. Et pişti. Zaten yumuşak bir etti. Çocuklar da iyicene coştu. Zaten yumuşak bir et. Çok tazeydi. Bakın şimdi al bunu böyle baharatla ye. Ama tabii biz öyle mi yiyeceğiz değil. İçine hemen iki tane orta boy patates atacağım. Bu da tereyağının lezzetini alsın. Şöyle. Bunları da öyle çok küçük küçük yapmıyorum. Hatta biber doğradım. Biberi de şöyle büyük büyük yapacağım. Yahni gibi olsun. Yahninin içine havuç da güzel yakışır ama. Neyse havuç atmayacağım ama. Şöyle hızlı hızlı. Oh mis mis. Bakın hiç şey atmadım. Sıvı yağ atmadım içine. Tereyağında hala şöyle güzel pişiriyorum, kavuruyorum. Ve bakın hiç sulanmadı. Hiç sulanmadı. Hala tereyağı ve kemikli etin kendi yağı var şu an içinde. Bunu ben böyle yahni gibi yapacağım. Sulu tarzına değil de daha çok şöyle yahni gibi. Evet, büyük büyük atmış oldum. Biberleri de içine ilave ediyorum. Hemen iki diş de sarımsak atalım içine. Hemen şöyle iki diş de sarımsak ilave edeceğim.
Sarımsakları şöyle ezerseniz aromasını yemeğe daha güzel çıkarıyor. Bir tane de defne yaprağı atabilirsiniz içine. Şu aşamada atıyorum ben hep. Bazen böyle çoğu insan sarımsağı en başta atıyor. Ama o zaman sarımsak yanıyor gidiyor ya. Sarımsak yanıyor, değişik bir şey oluyor. Ben sevmiyorum öyle. O yüzden ben hep böyle en son işte salçasını eklemeden önceki aşamada atmayı tercih ediyorum. Şimdi böyle bunu daha bir on dakika falan kavuracağım ben. Böyle on dakika daha kavuracağım. Ondan sonra salçasını ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar salçasını ilave edeceğim. Ondan sonra bir su bardağı kadar suyunu ilave edeceğim. Kapağını kapatacağım. Bir e, yirmi dakikada o şekilde e, pişireceğim. Ondan sonra et yemeğimiz hazır. Hatta bu şekilde bile hazır şu an. Böyle et yemeklerini tereyağı da yaptığınız zaman hii, yemin ederim size bir lezzetli oluyor. Şimdi yaklaşık on dakikadır böyle kavurdum. Hemen azıcık salça ilave edeyim. Bakın şu kadarcık. Bir tatlı kaşığı kadar. Ups. Aha gitti kıyafetim. Neyse atalım çöpe. Cancağızım. Of şu an et var ya. Of enfes kokuyor arkadaşlar. Hemen baharatlarını da ilave edeyim. Ay eyvah. Çok az bir şey tuz. Karabiberim bitti maalesef, almayı unuttum. Şöyle Gaziantep'ten gelen hakiki ev yapımı pul biberi ilave ettim. Biraz daha kavuracağım. Ve şimdi e, büyük kupayla bir bardak da su ilave edeceğim. Ve yahni gibi bir on beş yirmi dakikada o şekilde pişireceğim. Altını kapatacağım. Ondan sonra afiyetle ekmeği bana bana yesin çocuklar.